Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte BİM'in aktüel ürünlerinden Ege güllaç yapacağız arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elimizde BİM'in aktüel ürünlerinden Ege güllaç var. Oldukça büyük bir paket arkadaşlar. Net olarak dört yüz gramlık bir güllaç paketi. Şöyle arkasını çeviriyorum ve arkasındaki bilgileri de sizlere hızlıca okumak istiyorum. İçindekiler mısır nişastası, su, gluten içermez diyor. Hazırlanışı bir paket Ege güllaç için iki buçuk litre süt istediğinize göre sekiz yüz gram şeker ile beş dakika kaynatılır. Diyet için light süt ve şeker yerine sakarin tatlandırıcı kullanılabilir. Sütün ılık hale gelmesi beklenir. Güllaç yaprakları ılık sütle ısıtılıp aralarına ceviz veya fındık konularak üst üste arzu edilen büyüklükte tepsiye sıralanır. Güllaç yaprakları bitiminde isteğe göre değişik lezzet elde etmek için kalan süte vanilin veya gül suyu ilave ederek güllacın üzerine dökülür. Hazırlanan güllaç tatlısının üzeri mevsimine göre nar, kiraz, ceviz, vişne, fındık veya antep fıstığı ile süslenir. Güllaç tatlısı otuz dakika sonra servise hazırdır. Güllaç tatlısının içinde bulunan sütün tat değişimini önlemek için buzdolabında saklanır ve soğuk servis yapılır diyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu güllacı yapacağız ama öncelikli olarak sizlere benim kullanacağım malzemeleri göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, malzemelerimiz hazır. iki litre süt kullanacağım. dört bardak, dört su bardağı şeker kullanacağım. bir paket vanilya ve de arkadaşlar yüz elli gram ceviz içi kullanacağım. Ben arkasında yazan tarife tam olarak bağlı kalmayacağım arkadaşlar. Sütün oranını ve de şekerin oranını farklı yapıyorum. Zira güllacın arkasında yazan sekiz yüz gram şekerdi. Siz bunu arttırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben dört su bardağı şeker kullanıyorum ve ayrıca gül suyu kullanmayacağım. Onun yerine vanilya kullanacağım. Siz gül suyu seviyorsanız vanilya yerine gül suyu kullanabilirsiniz. Hemen güllacımızın paketini açalım. Şöyle arkadaşlar paketi açtım ve içerisinde güllaçlarımız bu şekilde. Şöyle saymam gerekirse arkadaşlar, içerisinde on iki adet on iki yaprak güllaç var. Şimdi güllaçımızı ıslatmak için bir hazırlık yapacağız. Hemen ona başlayalım. Arkadaşlar güllacı ıslatmak için yapacağımız hazırlık süt ve şekeri ısıtmak olacak. Hemen tenceremizin içerisine sütü koyalım. Şöyle arkadaşlar sütü döküyorum.
Birinci litreyi döktük. Şimdi ikinci litreyi de döküyoruz. Totalde iki litre süt kullanacağız. Sütü tencereye aldıktan sonra içerisine şekeri ilave ediyoruz. Ve ayrıca arkadaşlar vanilyayı da ekliyoruz. Şayet ki gül suyu kullanacaksanız gül suyunu güllacı ıslattıktan sonra en son katında kullanacaksınız arkadaşlar. Ama vanilya kullandığınızda bu şekilde sütü ılıtmadan önce koyabilirsiniz. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Ve sütü ısıtmak adına ocağa alacağım. Arkadaşlar sadece beş dakika kadar ısıtacağım. Kaynatmayacağım. Sadece ısınması gerekiyor. Kaynar olursa güllacımız olmaz. Hamur hale gelir. Bu sebeple ılık olması gerekiyor. Şimdi sütü ocağa alıyorum, ılıtıyorum ve tekrar karşınıza geliyorum. Arkadaşlar sütümüz ılındı. Şayet ki sütü fazla ısıtırsanız bu aşamada sütün ılınmasını beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlar o zaman güllaçınız hamur olacak ve olmayacaktır. Şöyle göstermem gerekirse arkadaşlar asla elim yanmıyor. Asla süt çok sıcak değil ve asla soğuk da değil. Siz de bu dereceyi ayarlamaya gayret gösterin. Lütfen lezzetli bir güllaç istiyorsanız bu en önemli püf noktası. Bu şekilde borcamım hazır arkadaşlar. Şimdi ben güllacı çıkartacağım. Borcamıma göre değil elbette güllaçlar. Güllaçlar daire şeklinde, benim borcamım dikdörtgen şeklinde. Hemen arkadaşlar şöyle güllacın bir yaprağını çıkartıp size gösteriyorum. Arkadaşlar güllacın bir tarafı görmüş olduğunuz gibi fazlasıyla parlak, diğer tarafı mat. Parlak olan yüzeyi her katta üste gelecek şekilde güllaçları koyacağız, dizeceğiz tepsimize. Bu çok önemli bir püf nokta arkadaşlar. Şayet bu şekilde yapmazsanız güllacınız olmayacaktır. Şöyle güllacı kırayım.
İkisini yan yana tekrardan gösteriyorum arkadaşlar. Parlak olan üste gelecek. Şimdi tepsiye başlangıç olarak bir kepçe sütten koyacağım. En alt ıslanması adına hemen bir kepçe süt tepsime alıyorum. Ardından sütün üzerine güllacı dizmeye başlıyorum. Parlak yüzeyi üste gelecek şekilde ve her katta tek bir yüzey olacak şekilde güllacımı kopararak diziyorum arkadaşlar tepsiye. Bir kat tepsiye dizdikten sonra arasına bir kepçe daha süt koyacağım. Yine bir kat güllaç dizeceğim. Yine bir kepçe süt koyacağım. Yani anlayacağınız üzere arkadaşlar her bir katta bir kepçe süt koyacağım tepsimin içerisine. Güllaçlarım yarı aşamaya gelene kadar aynı işleme devam edeceğim. Arkadaşlar totalde altı güllaç yaprağını tepsiye koydum ve her katına süt gelecek şekilde tepsiye dizdim. Ayrıca parlak yüzeyi üste gelecek şekilde tepsiye dizdim. Şimdi artık tam yarısına gelmiş olduğumuz için güllacımızın içerisine ceviz koyacağız. Siz dilerseniz fındık, fıstık da kullanabilirsiniz. Hemen ceviz paketini açıyorum.
Ben yüz elli gram kullanacağım arkadaşlar. Siz sevdiğiniz oranda kullanabilirsiniz. İçerisinden cevizleri alıyorum. Tabii ki de bu şekilde yarım olarak kullanmayacağım. Küçülte küçülte güllacımın arasına koyacağım. Hızlı bir şekilde bunları kırıyorum. Güllaçların tam ara katına cevizi de koyduk arkadaşlar. Ufalayıp büyük halde koyarsanız güzel olmayacaktır. O sebeple küçük halde ufalayarak ürünü koymanız daha iyi olacaktır. Fındık fıstık kullanacaksınız da yine aynı şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi yine güllaçların parlak yüzeyi üste gelecek şekilde kırarak tepsiye koymaya devam edeceğim. Tüm güllaçlarım bitene kadar aynı işleme devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum. Ve arkadaşlar yine bir kepçe süt koyuyorum. Az önce görmüş olduğunuz işlemin aynısı. Tatlım hazır hale gelene kadar aynı işleme devam ediyorum. Bim'in aktüel ürünlerinden Ege Güllaç'ın tüm güllaç yapraklarını görmüş olduğunuz borcam tepsisine dizdim. Şimdi güllacımızı en az yarım saat kadar dinlendiriyoruz. Daha sonra sunuma geçebiliriz. Şayet ki arkadaşlar vaktiniz varsa güllaç tamamen ılındıktan sonra yarım saat oda sıcaklığında beklettikten sonra buzdolabına alıp en az iki saat kadar da buzdolabında dinlendirirseniz daha güzel bir güllaç elde edersiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Sunumda görüşmek üzere. Arkadaşlar güllaç tatlımızı dinlendirdik. Bekledi. Kat kat bir güllaç tatlısı oldu. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Kesinlikle hamurlaşmadı. Bakın katları ayrılabiliyor. Şöyle bir de lezzetine bakacak olursak arkadaşlar, hemen bir çatal alıyorum. Gerçekten çok güzel bir güllaç oldu. Vanilya aroması çok güzel bir lezzet verdi arkadaşlar. Tabii ki de siz dilerseniz gül suyu ile de yapabilirsiniz.
Arkadaşlar sizlerle birlikte BİM'in aktüel ürünlerinden Ege Güllaç tatlısı yaptık. Gerçekten harika bir tatlı oldu. Tam kıvamında oldu. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Sorularınız varsa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.